Değerli velimiz, Türkiye Diyanet Vakfı İştiraki KOMAŞ bünyesinde başlayan eğitim yolculuğumuz, yönetim kurulumuzun belirlediği hedefler doğrultusunda yeni bir marka olarak üniversitemizle 29 Mayıs Üniversitesi ile aynı isimle 29 Mayıs Ferda Koleji olarak devam edecektir. Bu müjdeyi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. 2021-2022 eğitim öğretim yılında yeni ismimiz olan 29 Mayıs Ferda Koleji olarak aynı heyecanla tam donanımlı yeni binamızda hizmet vermeyi planlıyoruz. 29 Mayıs Ferda Koleji olarak amacımız yeryüzünde iyiliğin egemen olması için milletimizin değerleri ile barışık bir nesil yetiştirmektir. Ortak emanetimiz olan çocuklarımızla ve sizlerle olan eğitim yolculuğumuzun 2021-2022 eğitim öğretim yılında da devam edebilmesi için öğrencimizin kayıt işlemlerini yenilemeniz gerekmektedir. 17 Şubat tarihinden itibaren siz değerli velilerimize özel olarak belirlenen fiyatlarla 17 Şubat 30 Nisan 2021 tarihleri arasında kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Kayıt fiyatlarını okul yönetimimiz sizlerle paylaşacaktır. Yeni eğitim öğretim yılında eğitimin tüm süreçlerini daha sağlıklı planlayabilmemiz için erken kayıt döneminde kayıt yaptırarak göstereceğiniz hassasiyet, eğitimin kalitesi ve öğrencilerimizin geleceği için çok önemlidir. Kayıt sırasında göstereceğiniz işbirliğiniz ve anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyor. Sağlıklı, başarılarla dolu bir eğitim öğretim yılı diliyoruz.